Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size önce kısa bir hafta sonu turu yaptıracağım. Hani neler yaptık. Ondan sonrasında pazartesiye nasıl bir enerjiyle başladım, ne işler yaptım hepsini paylaşacağım. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Saçlarımın boya zamanı gelmişti. O yüzden boya almam gerekiyordu. Gratis'e gittik. Gitmişken birkaç da eksiğimi tamamladım. E, bu sefer biraz kumrala boyayacağım. Daha önce hep koyu kestane ya da böyle siyaha yakın tonlarda boyuyordum. Şimdi e, koyu kumraldı galiba. Bir kumral deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Çok da farklı olacağını zannetmiyorum ama <laughs> deneyeceğim. Yine bir sabah öpe koklaya seve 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 kızlarımı uyandırıyorum. Sabah uyandıklarında o kadar çok seviyorum ki onları gece gerçekten özlüyorum. Böyle sabah oyunları, sabah kucaklaşmaları, çok mutlu oluyorum. Güne çok güzel başlıyorum böylece. Küçük kızımı uyandırması daha kolay, büyük kızımı uyandırması biraz daha zor. Yeteri kadar çabalayıp sonra bırakıyorum. Sonra o kendisi kalkıp geliyor. Yapacak bir şey yok. Sonra kıyafetlerini hazırlamaya başlıyorum. Ee, seçiyoruz beraber Lila'nınkilerin. Tabii ki ablası kendi kıyafetlerini kendisi seçiyor. Onun da seçtiklerinin ütüye ihtiyacı varsa onları yapıyorum. Ondan sonra hemen beslenme çantalarını hazırlıyorum. Dün beslenmelerinde kek vardı. Çok sevindim. Lila çok seviyor. İpek de çok seviyor. Ee, yanlarına bol bol kek koydum. Ama dönüşte Lila geldiğinde o kadar çok acıkmıştı ki anlatamam size. Ben hani yüzü düşük geliyor zaten. Ee, yoğurt çorbası yapmıştım. Onu çok seviyorlar. Bu aralar sık yapıyorum. İnanın iki tabaktan fazla çorba içti. Daha da içecekti, ben tuttum.
Kızları okula bırakıp geldik babamla. Sonra hemen böyle ekmek arası fıstık ezmesiyle bal koydum kendime. Çünkü kahvaltıyla çok oyalanmak istemiyordum. İşlerim çok fazlaydı. Yağmur da yağacaktı. Yağmur başlamadan önce de yapmam gereken işler vardı. O yüzden e, hızlıca işlere başladım kahvaltıyı aradan çıkartıp. Her sabah kapının önünde bu tatlı kedicikler mama bekliyor. Bunlar bebekliğinden beri bu evde büyüyen iki tane hani evin kedisi. Bahçeyi diğer kedileri sokmuyorlar. Kendi aralarında çok güzel bir ilişkileri var. Çok değişikler yani sanki dilleri var kendi aralarında insan gibiler. O yüzden seviyorum onları. Geçen sabah uyandığımda yağmur yağıyor zannettim. Balkondan bakıyordum. Böyle bir ses duyuyorum. Böyle küçük damla sesi gibi. Meğer rüzgar varmış da yapraklar düşüyormuş. O yapraklar hepsi aynı anda o kadar böyle e, müzikli bir şekilde düşüyorlardı ki anlatamam size. O yüzden e, ben de yine kapıların önünü bir süpüreyim dedim çok yağmur yağmadan. Zaten biraz daha sanırım yapraklar düşer sonra bitiyorlar. Az kaldılar. Zaten kış geliyor. Temizliğe bu sefer bahçeden eve doğru böyle e, sırayla başlayayım istedim. O yüzden en önce kapıların önünü süpürdüm. Sonra ara bölümü bir güzel sildim. Burayı sık sık silip süpürmem gerekiyor. O yüzden e, ama camını silmemiştim. Çok uzun zaman olmuştu. O yüzden elime bez gelmişken, yeri gelmişken zaten o gün için işleri öyle planladım. Gördüğüm ne varsa vaktim e, yettiği sürece, imkanım yettiği sürece temizleyecektim kir durumuna göre. O yüzden bu camın aradan çıkması da içimi çok rahatlattı. Peki şu an evin hali nasıl diye sorsanız ben size şu an yani bu sabahtan bildiriyorum. Salı sabahından <laughs> başa dönmüşüz. Bütün işleri baştan yapmam gerekecek. İşte e, ev işi dediğimizde bu noktada böyle düğüm oluyor. Neyse, temizlik en azından bu kadar nankör değil. Temizlik kendini belli bir süre gösteriyor da bu dağınıklık, e, toparlama işleri daha yorucu.
Kışın ayakkabıları da burada çıkarmamız gerekiyor. E, kapının önünde ıslanıyor. Ayakkabılık var orada da. E, ama hani çıkardıkları günlük ayakkabılarını kızların özellikle e, buradaki kutunun bir bölümünü ayırdım. Oraya koyuyorum. Kendi ayakkabılarımızı da günlük oraya koydum. Bir tanesini hani ayakkabılık olarak e, kullandım. E, burasını çünkü bayağı hani çamur falan da çok olsun istemiyorum. Halısını da kaldıracağım buranın zemin yapışkanını yapıştırdıktan sonra. Küçük bir paspas koyarım diye düşünüyorum. O yüzden buranın düzeni şimdilik bu şekilde. Bu kısmı temizledikten sonra suyumu değiştirmem gerekti. Çünkü kapı ve camdan suyum bayağı kirlendi. O su eve karışsın istemedim. Temiz su hazırladım. Ve gördüğünüz gibi bu sahneyle karşılaştım. Yani bu kedileri çok seviyoruz ama asla eve almıyoruz. Annem de ben de yani yengem de kimse almıyor. Sokak kedisiler, kirliler ve yatağın içine girmiş akıllı. Sonra kıyamadım da yani demek ki sıcak yer istiyor böyle. Hemen o kapının önünde paspas vardı evin önünde kullandığımız. Onu koydum üzerine yatsınlar diye. Hem o bölüme yağmur da gelmiyor kapının önüne. Ee, orada sıcak sıcak e, birbirlerine sarılıp uyusunlar. Yani eve mi girmen lazım da? <laughs> Şimdi ben e, bütün nevresimleri değiştireceğim. Daha yeni değiştirmiştim Lila'nınkileri. Tekrar değiştirmem gerekti. Bana iş çıkardı. Pamuk Hanım da yukarıda hala annemlerin evinde. Orası kendi eviymiş gibi keyfine bakıyor. Çok özlüyorum. Kıyamıyorum. Geçen gün bahçedeyken önümüze pat diye bir şey düştü. <laughs> Pamuk yukarıdan düştü bize bakarken aşağıya ve hemen bizim bu alt katın içerisine kaçtı. Sonra tabii burada gene bir panik oldu. Sonra yukarı gene götürdük. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Yağmur öncesi cam silmek hani çok belki uygun gözükmüyor gibi gözüküyor ama bahçeli ev olduğu için ben camları mümkün olduğunca e, biriktirmeden tozunu alır gibi e, bez bulduğumda siliyorum. Çünkü çok fazla böcek e, şeyleri oluyor. O yüzden yağmur da yağacak olsa en azından çamur olmaz. Hani ne olursa olsun en azından kaba tozu kalkmış olur. Elime de bez değmiş, fırsatını da bulmuşken, vaktim de varken kaçırmadım.
Bir videoda gördüm. Bu dolapları öyle güzel bir dönüştürme yapmışlar ki, e, o bir bölmelerine rattan e, yapıştırıp dışını böyle farklı bir renge boyamışlar. Ekran resmi aldım, aklıma düştü. Biraz hayal kurayım, e, kendime özgüvenim gelirse belki yaparım. Bu manzarayı çok seviyorum. Böyle resmen tablo gibi. O pencerenin o kısmı, hani gözüken ağaç, kapı, bahçe, o kısmı bir tablo gibi. Sanki oraya bir çerçeve koymuşsun gibi gözüküyor. Doğa çünkü o kadar güzel ki. Hani varlığı bir tablo gibi. Bu arada şimdi videonun sonuna doğru göreceksiniz. O kadar çok yorulmuşum ki dün. Normalde ben sabahları dörtte kalkıyorum. Hani, e, video işlerimi hallediyorum. Bu sabah gözümü açtığımda ki alarm, üç tane de alarm kuruyorum. İşte dörde, dördü beş geçe, dördü on geçe. E, gözümü açtığımda saat beşi yirmi geçiyordu. Yanlış olmasın. Yataktan öyle çıktım yani. Onda kendiliğimden uyandım. E, sanırım yorulmuşum. Dinlenmem gerekiyormuş. Dinlendim. İyi oldu. Bugüne daha dinamik başlamış olurum. Böyle tozları da özellikle gösteriyorum aslında. Yani hani onların oradan gittiğini bilmek beni iyi hissettiriyor. Belki siz de bir, e, iyi hissedebilirsiniz diye düşündüm. Çünkü ben izlerken böyle videoları çok iyi hissediyorum. Sonra yatak odasına geçtim. Yatak odasında böyle kabası gelmiş tozları aldım. Penceresinin, e, ve eşyalarının vesaire yerlerini süpürdüm. E, bu odada çok iş olmuyor. Ondan sonra hemen, e, başka taraflara geçecektim. Otelde kat şefliği yaparken, e, biz hep parmağımızla her yeri siler, böyle her yere parmağımızı değdirirdik. E, bazen Kadir Ezildi'yi izlerken onda da gülesim geliyor. Kendi anılarım geliyor aklıma. Yani priz üstünden, kapı, eşik üstüne, gerçekten bir odanın içinde kirli olabilecek, bakılması gereken her yeri çok iyi öğrenmiştim o zaman. Ha, terzi kendi söküğünü dikemez. Belki hani aynılarını evimde uygulamak aynı şekilde olmuyor olabilir ama gerçekten, e, parmakla en olmayacak yerlerdeki tozları kontrol etmeyi, e, hiç unutamıyorum. Bir keresinde yatağın üstünde para bulmuştum. Hemen onu yanımdaki hani temiz temizlik yaparken, e, bulmuştum. Yanımdaki ablaya vermiştim. O da o senin bahşişin demişti. Otellerde yatağa para bırakılıyorsa eğer o, e, temizlik yapana bahşişmiş.
Sonra bu kısma geçtim. Çocukların odası bitmişti, yatak odası bitmişti, giriş kısmı bitmişti. E, bu kısımdan başlayarak ilerlemek istedim. E, buranın koltuklarını bir güzel süpürdüm koltuk süpürgesiyle. Yine bu koltuğu artık günlük süpürüyorum zaten. Lekesi varsa da anlık müdahale ediyorum. Çok birikmesin, gözüme gelmesin diye. E, böyle bir güzel süpürdüm. Sonra e, bu kısmın tozunu aldım. Kitapları buraya koyma gibi bir planım var. Çok toz almıyor orası. Tozlanan bir yer değil. Böyle bir raf gibi aslına bakarsanız. Bir yandan da dolaplarıma sahip çıkıyorum. Şimdi ben bu kısmı normalde dolap videosu kısmına koymuştum. Hani dolap boyama kısmına koymuştum. Size göstermek istedim. Yağmur yağmasın diye.
Dışarısı öyle karanlık oldu ki yağmur yağıyor. Dolap kapaklarımı içeri aldım. Mutfağa aldım hepsini. E, kuruyanları da orada bekletiyordum. Şimdi hepsi içeride. Yağmura yakalanmasın. Daha önce bir tanesi yağmura yakalandı ve bir tecrübem oldu. E, yani nasıl kurtardığımı bir ben, bir de dualarım, bir de Allah biliyor. <laughs> Şimdi ben e, bunları anneme götüreceğim, kavanozları. E, bir de çöpüm var, çöpe atacağım. Mutfağı da toparladım. Hala kameramın şarjını bekliyorum. E, sonra işlerime devam edeceğim. E, zaten kızları da alma saati geliyor. Birazcık bir şeyler atıştıracağım. Derken gün devam ediyor benim için koşturmacalı bir şekilde.
Sonra karnım bir acıktı, bir acıktı. <laughs> Ama ne yiyeceğimi planlamıştım bir gün öncesinden. O yüzden yulaf pizza yaptım. Yulaf tost yapmıştım. O çok güzel olmuştu. Yulaf pizzayı da gördüm. İşte yulaf, yoğurt, yumurtayı karıştırıp böyle tavada pişiriyorsunuz. Normalde bunu alt üst ediyorum. Ondan sonra üstüne salçalı suyla işte malzemelerini koyacağım. Evde ne varsa ya da ne isterseniz koyabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Ben bir tarafını çok az fazla pişirmişim ama hiç problem değil. Yani yanık değildi. Böyle gevrek bir tat aldım. Öbür tarafı iyi pişmişti. Çok lezzetliydi. Salçalı su yulafa o kadar çok yakıştı ki gerçek pizza gibi oldu. Yani e, denemek isteyenlere böyle çok gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Çok da pratik oldu. Çok da çabuk pişti. E, o yüzden ben bunu yine sık sık yerim yani diye düşünüyorum. Sonra kızları aldık ve kızları kursa getirdim. Bu arada gençlik merkezini gösteriyorum size bir yandan. Hani beklediğim yer burası, kütüphane sınıfı. Burada taşlarla, tahtalarla ilgili oyunlar var, etkinlikler var ve kütüphane kısmı var. Çok fazla yeni kitap yoktu. Böyle hani daha çok klasikler ve eski kitaplar vardı. Onlara bakarken birazdan elime bir E, ansiklopedi geçti. <laughs> Yani bunu e, biraz daha yaşı eski benim gibi olanlar bilecektir. Yeni nesiller çok fazla ansiklopedi görmemiş olabilir. Çünkü artık Google var ansiklopedi yerine. Ama ben görünce çok heyecanlandım, çok duygulandım. Çünkü eskiden her evde mutlaka bir set ansiklopedi olurdu. Hani içini bakar, karıştırır, aradığımız bir şey varsa hani onu bunun içinden bulup ne anlama geldiğine bakardık. Ben o günleri de çok değerli ve güzel buluyorum. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Ve yorucu ve yorgun bir günün ardından akşam yemeği hazırlığı zamanı gelmişti. Kızların en sevdiği akşam menüsünde mezgit vardı. Eşime de balık kızartacaktım ama ben kızarmış balık yemeyecektim. Yani geçiştireceğim. Zaten e, çok da böyle aç değildim nedense. Akşam bir ara çok acıktım, su içtim, ondan sonra tıkandım. E, şimdi kızların balığını hazırlıyorum, kızartıyorum. Onlar soğusun, ayıklayacağım. Sonra eşimin balığını kızartıyorum. Onlar yerken e, ben de arada e, atıştırıyorum. Biraz size böyle yağlı bir sahne göstermek durumunda kaldım ama kusuruma bakmayın yani rahatsız olanlar varsa, ama sonuçta hani bu da hayatın gerçeği, balığın gerçeği de bu. <laughs> Hani çatal bıçakla değil, böyle ellerimle ayıklayıp e, bu şekilde onlara veriyorum. Bol bol da yıkıyorum, ondan sonra kuruluyorum. Yanına da biraz kepek ekmeğinin böyle içinden doğruyorum. Dışlarını da ben yiyorum sabahları. Normalde dışını ayırmıyorlar ama balığın yanında e, zorluyor. Çok sert tarafını yemek istemiyorlar. Bunlar da yemek tabakları. Ve bizim evin rutini akşam yemeği sonrası tatlı klasiği. Yani gündüzden vaktim olsaydı mutfakta daha özenli bir tatlı yapmayı planlıyordum ama sıra gelmedi. Ben de bir muhallebi hazırladım. Onu da çok seviyorlar. Balık pişerken bir yandan muhallebiyi karıştırdım. Orada kızlar da yemişti zaten. Sonra tatlılarını yiyecekler. Dolapları neden içeri aldığımı söylemeyi unutmuş olabilirim. Tekrarlıyorsam da kusura bakmayın ama işte yağmur yağacak, dışarıda ıslanmasınlar diye geçen bir tane dolabı orada yağmurda unutmuşum. Onunla ilgili bir tecrübe yaşadım. Ee, çok dualar ettim ve <laughs> çözüldü. Yani bir şekilde oldu. Onu da anlatırım yine dolap videosunda. O yüzden bu sefer baştan önlemimi aldım. Aynı stresi bir daha yaşayamayacaktım. Her defasında balığı küçük tüple kapının önünde kızartacağım diyorum. Ondan sonra gene kendimi evde kızartırken <laughs> buluyorum. Daha o duruma alışamadım. Şimdi ocağı baştan aşağı duvarları dahil bir güzel temizleme zamanı ki yeri dahil yerinde sildim. Orayı zaten kızartma bittikten sonra hemen sildim şey bezle, ıslak bezle, ıslak temizlik beziyle. Ondan sonra da şimdi ocağın gözlerini siliyorum artık.
Üst parçalarını da makineye çalıştıracaktım. Makineye attım. Ondan sonra onlar da orada bir güzel sıcak suyla temizlensin diye. Böylelikle bir günün daha sonuna artık geliyorduk. <laughs> Yorgun bir şekilde ama, e, huzurlu ve mutlu bir şekilde günü bitirecektim. Bir yandan da çamaşırları katlayacağım çok fazla bekletmeden ama o arada kurutmaya şimdi siyahları atacağım. Siyahları atarken de gördüğüm o taktiğin asıl, e, videosu bu şekildeydi. Evde lavanta yağı yoktu. O lavanta yağını böyle pamuklara döküyordu. O toz haznesine koyuyordu. İki tane pamuğa lavanta yağı damlattım, böyle bir altı yedi damla. Orasına koydum. Etkili oldu mu? Az etkili oldu. Yani beklediğim gibi böyle açınca burnuma lavanta kokuları gelmedi ama böyle çok uçuk bir tatlı bir lavanta kokusu oldu kıyafetlerde. Onu denemenizi tavsiye edebilirim. Bir yandan da el ütüsüyle kıyafetleri katlıyorum ve videonun artık sonuna gelmişiz. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz, yanımda olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.